Rüyada asma görmek ne anlama gelir? Rüyada asma görmek varlıklı bir insana, mevsiminde üzüm bağı ve orada asmalar görmek mutluluğa, mevsimi dışında üzüm asması ve onda üzümler görmek varlıklı sanılan kimseye delalet eder. Rüyada bekarın asma görmesi evlenmesine yahut diğer hayırlara, üzüm bağı yahut asma çardağı görmek zengin ve güzel bir kadına, başında asma bittiğini görmek yara ve çıban çıkmasına delalet eder. Rüyada asmayı mevsiminde budamak şeref ve yüceliğe, üzüm bağı hizmet ehli güzel ve zengin kadına, bağ bekçisi zengin bir memura, yapraklı asma din yoluyla hayır ve iyiliğe delalet eder. Rüyada asma çubuğu diktiğini görmek izzet ve şerefe delalet eder. Rüyada asma görmek din ve dünyaca menfaatli bir adama delalet eder. Rüyada üzüm çubuğu zengin bir hanıma, üzümün kesilmiş dalı ise cimri bir kadından alınacak mala delalet eder. Kışın asma ağacında üzümler görmekte zengin bir kadın ile yorumlanır. Rüyada asma görmek hoş sohbet, varlıklı bir adama, mevsiminde üzüm bağı ve orada asmalar görmek mutluluğa, bekar insanın asma görmesi evlenmesine delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.